Evet arkadaşlar, Baba Kız Futbol kanalına hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin Dedişko.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
on iki eksikle bir Beşiktaş derbisindeyiz. Ee, Ziraat Türkiye Kupası maçı.
Olsun.
Olsun, inşallah yeneriz. Derbi mağlubiyetimiz yok. Umarım olmaz.
Evet.
Zor bir maç olacak dediğim gibi, eksiklerimiz var. Yedek kadromuz full. Altyapıdan oyuncularımız, genç oyuncularımız.
Yedeklerimiz çok tabii. Hepsi, çoğu gençler.
E zaten on iki tane <laughs> eksik var.
Onları
Tabii iyi olan kazansın, hakem hataları olmasın.
Bilet satıldı.
Ben bunu her zaman söylüyorum.
Dolayısıyla bu rakam artacak.
Güzel bir maç izleriz.
Ee, hızla e, tribünlerin de dolmaya
Ee, öyle yani.
Beşiktaş da gençleri çıkardı canım.
devam ettiğini görüyorum. Kadıköy çevresinde ciddi bir da vurgulayalım.
Yok canım, onlar da tam kadro çıkıyor. Onların eksikleri de var ama hani o kadar bizim gibi değil.
E, tablolardan da bilmeyen vardır.
E bazen biliyorsunuz arkadaşlar, yılbaşı
O zaman o zaman Fenerbahçe'de kimse yok.
Yıldızlarda Asensio ve Oğuz
<laughs> var var yine Kerem oynuyor. <laughs> Fenerbahçe'de kimse yok diyor.
Kimse yok. Fenerbahçe'deki yeni kızım.
Yani iyi olan kazansın. Fenerbahçe'miz kazansın.
Yeniden birlikteyiz değerli futbol severler.
Hakem hataları olmasın. İyi bir maç izleyelim.
doksan dakikaya Fenerbahçe başlayacak.
Her iki takım için de sakatlıklar olmasın.
İki takım oyun alanındaki Skriniar ve Mert.
Bu arada arkadaşlar ben dedem Beşiktaşlı dedim de bu dedem Beşiktaşlı değil.
Asensio aldı.
Fenerbahçeli, hep karıştırıyorlar.
Salih karşıladı.
Benim babamın babası o Beşiktaşlı fanatik.
Rashica geriye döndü. Jalo. Bir Fenerbahçeli oyuncunun top dışarıya gidiyor.
Hızlı geldi Beşiktaş.
Jurasek geldi.
Ya hızlı hızlı.
İlk tehlikeler var. Kerem üzerine gidiyor Jalo'nun.
At! At Kerem at!
Kerem top hala kendisinde
Ya aslan
Ah be!
İsmail istediği hareketi yapamadı.
ya.
İstediği şekilde de alamadı topu.
İsot'um be! Çok güzel aslında geldik de olmadı.
Al şu topu, al şu
Yerden ön alanda baskı.
Bak kahretmesin, alamadık
topu, al şu topu ya.
Bir top kaybı daha bu kez Orkun.
topu ya.
Hadi, hadi.
Szymański.
Allah kahretmesin ya Szymański'yi.
İlk etapta iyi sıyrılmışlar.
Szymański koş Szymański.
Devamını getiremedi.
Bizdeki son maçın be, hadi koş.
Szymański. Diyor.
Ya biz de top kayıpları yapıyoruz ama Beşiktaş da yapıyor. Onu değerlendirsek çok güzel olur ya.
Szymański. Ara pası hızlı.
Hadi çok hızlı.
Kerem için bile hızlı.
Geçmiş.
Ama kötü kötü.
Kartı sonrasında bu müdahaleyle yerde
Ha?
Kötü dede.
kaldı.
Yani gerçi topa vurmak istemiş ama bilemedim yani.
Oğuzhan Çakır da oyunu durdurdu.
Yani illa bir sarı
Ardından itirazlar
Yine
kartlık da olur o İsmail'in
vardı.
kar, kart kart kart
pozisyonu.
İsmail şimdi yanına çağırdı.
bu kart.
Bu
Kart sarı.
Kart kart o İsmail'in pozisyonu.
bölgede itirazlarını sürdürüyor. Fenerbahçe kullanacak şimdi atışı. Dakika on dört.
Golcülerden hiç kimse yok.
Değişiklik var.
<laughs>
Abi öyle deme.
Evet.
Yok dede.
Öyle deme.
Sergen uzaktan şut şansı, şut dışarıya.
Ben lan. Ay.
Bravo Bartu, bravo.
Bir şut gelmiyor. Bir top etkili geldi. Fenerbahçe Szymański ile Szymański
Vur lan.
Ulan be.
Oh!
dışarıya gelecek.
Çok güzel ya Asensio ya.
Asensio. Asensio biraz açtı ayağından ve Jalo kademeye girdi.
Ay.
Mert Müldür bir kez daha Kerem, Kerem
Vur ki ah be Kerem'im be.
Hadi be.
vurdu out.
Tammy Abraham'ı da almışlar ya. iki metre orada ya. <laughs> O barajdan nasıl çıkacak top ya?
Hadi İsmail, hadi koş, koş Milan, vur.
Hadi
Koşu yoluna.
Vur, vur, vur.
Biraz çapraz'a gitti top. Kerem tek top oynadı.
Aa.
Gelmedi tekrar. Asensio bu arada kalkan bir bayrak var.
Bak Umut, bugün kıyaslamıştık. O
Salih, Abraham topla buluştu. Abraham şimdi Çerni cezasında çaprazda Çerni.
Dikkat et. A, top gitti, Allah kahretmesin ya.
Top ağlarda gol.
Çerni bizim başımızın belası ya.
Beşiktaş derbide Fenerbahçe karşısı gol geldi.
Sen arkadaş.
Bomboştu orada Çerni.
Beşiktaş'tan geldi gol. Skor bir sıfır. Çerni atıyor.
Tam tam tutuyor.
Beşiktaş bir sıfır yapıyor.
Bakalım.
Çerni de Fenerbahçe maçlarını seven bir oyuncu.
Vallahi ya. Bir kurtulamıyoruz Çerni'den ya.
Emirspor'dayken de hatırlayacaksın. Fenerbahçe'ye karşı iyi
Bacak arasından atmış ya.
E ya.
performansı vardı.
İsmail.
Çıkarak
Hadi İsmail, İsmail harika,
İsotum.
pasını verdi.
harika hareketler hadi.
Uzun pası.
Ya o senin vereceğim pasa ben be.
Hadi vur.
Kaybettik yine.
Lan,
Pozisyon öldürdü.
Pozisyonu öldürdü.
lan dikkat et lan.
Geldi ama Beşiktaş defansı yerleşiyor.
Allah sizi kahretmesin ya.
Gözler Oğuzhan serbest vuruşlarda.
Golcülerden de iki tanesi yok ya.
Kerem ve Asensio bekleyin dedi. O pozisyona bakılacak şu anda.
Hmm.
Ben var, var diyorum var.
Orada ne oldu ki ben onu anlamadım.
Taşkınsoy, Riva'daki merkezinde
Abraham, Abraham mı?
Var varmış baba.
izleme tavsiyesi.
Çekme var mı onu göremiyorum ben.
Penaltı beklentisi.
Aa bayağı çekiyor. <laughs> Baksana forma
Ha,
Tavsiyesi geldi.
genişliyor.
forma gelişini görmedim.
Bu çok çok penaltı ya abi bu arada.
<laughs>
Sana bak şimdi yavaş çekime bak.
Gol
Peki neden çekiyor öyle anlamadım.
Maç durdura bak, bak şimdi formaya bak.
Burada da Abraham pozisyonun içinde.
Ya Beşiktaş neden böyle ya?
Öyle bir şey yok abi. Bu dünyada hiçbir yerde öyle bir şey yok.
Santraforu Oğuzhan Çakır.
Ama ben de başta göremedim.
Adam çekmiş ama gel sen de onu görmedin galiba.
Mert Müldür'ün formasında bu şekilde çekildi.
Bak formaya bak.
Sergen Yalçın'ın tepkisi de bu şekilde oldu.
Ya Sergen hocam yani
Değerli futbol
Ya Sergen bak şimdi seni severim ama yani
kırmızı kart görüyorsun haksızsın.
Abraham
bu hareketi yapma yani.
Yani bariz penaltı
Adamı çekmiş yani tutuyor.
Türkoğlu
haksız diyorsun ya.
Yani.
alacak.
Bariz penaltı olmasa atmayalım derim ama.
Kanka bu arada Sergen yani bir şey diyeceğim de.
Ersin ve Asensio.
Gol be!
Gol be! Bu işte be!
Gol!
Dengeye getiriyor.
El Matador'um çak bakayım.
Formda ismi Marco Asensio.
Çok da biraz riskli attı ama güzel attı.
Aklım ilacımı içiyordum.
<laughs>
İşte bu.
Golünü atıyor.
Aa.
İspanyol otuz üç Václav Çerni,
Bundan sonra bir, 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 baş bir, bir.
Ya arkadaşlar bariz penaltı yani Sergen Yalçın hakemi alkışlıyor.
Marco Asensio.
Yani hocam yapma ya.
Fenerbahçe'nin
İşte.
Al al al.
topuna doğru.
Hocam hakem önünü kesti Kerem'in ya.
Kerem peşinde.
Olmaz ki o. Hakem atışı talep ediyorum.
Bıraktı. Jurasek bir kafa. Arka taraf gol pozisyonu.
<laughs> Aa Tarık.
Etkili Tarık.
<laughs> Umut.
Rashica ile gole çok yaklaştı.
Tarık.
Tarih izle şimdi.
<clears throat> Yani ne düşünüyorum? Bence güzel oynuyoruz o kadar eksiğimize rağmen.
Öne geçti Beşiktaş. İşte Tammy Abraham'ın asisti Çerni'nin golü.
Hakemin e, tek tük hataları oldu. Biz de çok top kayıpları yaptık. Beşiktaş da
Václav
Golcüler,
yaptı.
Çerni'nin gol
golcülerimiz de yok.
E, golcülerim çok
sevinci.
Hiç yok. Hiç yok.
eksiğimiz var, evet onu gösteriyoruz.
Evet.
E, penaltı penaltı ama genel olarak hakem performansı ortada.
kırk üçüncü dakikada asisti yapan Beşiktaş adına Tammy Abraham'ın yol açtığı penaltıda Marco Asensio skora denge.
Yani başta mesela şey sarı kart verilebilirdi. Ee,
Getiren golü işte.
İsmail'e kötü girmişti. Orada Orkun'un da bizim futbolcunun ayağına vurduğu vardı. Kerem'in miydi?
Bastı.
O da sarı olabilirdi. Yani böyle ufak tefek hatalar ama dediğim gibi baş hakemlerin böyle ara ara or, ya yanlış kararlar verdiği oluyor ama sadece hani Fenerbahçe
Yeni Sultan kim lan?
Hadi böyle bir, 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 bir berabere
lehine, Beşiktaş lehine değil, genel olarak yani.
Ya ya Mutlu abi Yeni
biterse ne oluyor?
Bir şey
Sultan
Beraberlik bir puan, bir puan alıyoruz.
olmuyor. Bu puan, puan usulü ya.
Puan sistemi. Ama ben dediğim gibi ya şu, şu an iyi bence takımımız.
Yeni Sultan kim lan?
Ara ara tabii pas hataları yapıyoruz ama bakalım ikinci yarı ne olacak?
Bakalım ikinci yarıda neler olacak?
Evet arkadaşlar, ikinci yarıya hepiniz hoş geldiniz.
Kurgu işareti verecek A T V ekranlarında.
Bakalım ne olacak ya. E, güzel maç oluyor ama ya.
Çekiyor.
Yani
Ama
Kalecilerden
bence.
vallahi bilmiyorum ben.
yardımcılardan ve kenardan tamam işaretini aldı.
Hiç sormadım.
Sarmadı mı seni?
Vallahi bence geçenki Galatasaray maçından daha zevkli yani.
Ya bu zevkli
He, o doğru.
Öyle diyeyim yani.
olabilir de.
Ceza sahasına doğru Szymański.
Vur lan!
Lan!
Aa!
Bir müdahale var. Çok kritik bir müdahale.
Değil mi?
Dakika. Köşe vuruşu kullanıldı. Kafayı vurdu uzak.
Vur. Ama havadan değil ya abi, havadan değil.
Oo!
Dışarıya gidiyor Bartu.
O hava.
Gitti. Bu anlamda.
Aa, bizde bizde bizde.
Al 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 al. Yürü yürü.
Sadece zaman zaman
Ya
Allah seni
Ya sen nereye vurdun?
İsotum.
kahretsin.
Allah'ım.
Orkun vurdu, Tarık çıkarttı.
Tarık.
Ne kadar Tarık yanlış
İsotum ya.
Topu,
hareket yapma
İsotum ya.
topu kucağına verdi öküz.
ya.
Orkun Kökçü.
Pas ya.
Ya ver şu köşede ver, bomboştu adam.
Orada paslaymış.
Kimdi o veren? Oosterwolde mi?
İsmail.
Doğrudan kaleyi düşündü Orkun Kökçü.
İsmail yapıyor arada böyle.
Tarık gol izni vermedi.
Arada yapıyor İsmail.
Orkun yaptı ortasını ceza alanına, kafa vuruşu Tarık.
Tarık.
Bunlar bizden çok iyiler.
Tarık Şov var.
Tarık. Tarık.
Cerny. Şimdi Gökhan yerden ceza alanına Raşit
Dikkat.
Bizimkiler çürümüş gebermiş.
Tarık. <laughs>
Vallahi billahi pis.
Tarık.
Aslan parçası.
İçinden Ederson çıktı.
Tarık devam et. Devam et aslan parçası Tarık.
Hiçbir şey yok lan bizimkilerden.
Oo, bir de tehlikeli gelmiş topa, sekmiş.
Ha.
Dedi. O top kornere çıktı. Köşe vuruşu kullanacak Beşiktaş.
İkinci yarısı Tarık imza atıyor şu an.
Vallahi Tarık imza atıyor şu an ya.
Dikkat et Tarık, dikkat et.
Yalnız böyle olmaz.
Evet, çok yükleniyor ya Beşiktaş.
Yani çok yüklendi adamlar.
Hadi oradan.
Gibi e, bazı oyunculara
Koşturuyorlar, ne yorgunluk belirtileri.
Oy, Matadorum.
Haydi. Vur.
etkili geldi sarı.
Vur.
Matadorum.
Ya kucağına mı vurulur ya?
Öyle vururlar mı ya?
Abi kucağa mı atılır ya?
Kim lan o?
Bu var ya,
Ha.
Hızını alamadı.
bunlar yemin ediyorum var ya, bak ben sana diyorum.
Asensio muydu o?
Bunları hiç çalıştırmamış herif ya.
De tepki geldi.
Kucağa atılır mı?
Öyle şut çek.
Asensio muydu o ya? Hızını alamadı, direğe asıldı.
İhtimalle.
Haşmetlim ya.
Arkadaş.
Bartu.
Ah be, Asensio'nun oradaki emeğine yazık oldu ya.
Ya başka adam.
Oosterwolde anasını satayım.
Bucu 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 bucu.
Git.
Vur gitsin. Şansını dene, vur geliyor.
Oy.
Vur bir tane daha vur. Ne oldu lan? E geri döndü o topa, niye sen?
Oosterwolde.
Yerden. Vur.
Vur lan Szymański.
Ah.
Hadi niye görmüyor hakem? Niye görmüyor? Dururdu.
Bence orada var bir şeyler lan.
E bak ne,
Oha!
Abi bu ne ya?
ne yok ki?
Bu ne abi?
Ne yok ki? Var mı ki?
Girişi bir kere olsaydı ya.
Abi kötü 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 girmiş.
Ayağını şey
Fark ettiğimiz.
Vallahi o da penaltı olma olasılığı yüzde kaç yazın yorumlara. Hani dedim acaba ilk topa mı müdahale etti de.
Ne oldu?
Bu adam kime konuşuyor ya?
Yok vermiyorlar da hani ilk dedim topa mı müdahale yaptı da penaltı vermiyorlar ama yani tehlikeli de girmiş.
bari. Ne oldu?
Ya yavaş girin ya.
Aynı öküz bak, aynı öküz.
Aynı
Ben...
Aynen bu Cano neden sarı kart görmüyor ya?
böyle hakem mi olur ya? Yanlış olmaz.
Ha.
Doğru değil, doğru.
Kanka bu adam niye sarı kart yemiyor?
Cano neden sarı kart yemiyor ya? Dokunulmazlığı var kardeşim.
Böyle hayvanca
Yap yapacağını.
Vur lan!
Ah.
Ah!
Tut tut. Şaşırma, tut.
Yolun içindeki iki isimden biri Orkun Oosterwolde.
Takımda hiçbir şey yok. Bizim takımda hepsi yok. Hiçbir şey yok. Bakma yani biz beraber çıkıyorsak çok büyük şansımız var.
Kanka biraz daha biraz daha kendini Orkun bıraksa
Havuza atlarmış gibi atlamış o. <laughs> Biraz
Ha.
çok kötü atmış kanka, yani ileri atmış kendini de burada bir penaltı.
Ha canım. Ha.
penaltı falan yok.
Oğlum adam değmeden kendini atıyor kanka.
Ya atıyor kendine.
Penaltı aslında ha bu arada.
Cupburla havuza atlarmış gibi atlıyor. <laughs>
Oo, balıklama atlıyor kanka, böyle bir şey yok. Balıklama atıyor. Kendini balıklama atıyor adam.
Beşiktaş'ta futbolcu diyor ki
Bak yemin ediyorum penaltı olsa penaltı diyeceğim.
yani
Kimsin ama?
Adamlar da Paulista falan giriyor. Biz de Haydar giriyor. Haydar, Haydar.
Bu arada
Bizimkiler aslında burada var da.
hem de kimin yerine giriyor Haydar?
O zaman o keşke başta Haydar'la başlasaydı.
Allah ya.
Gelirse de fark etmiyor.
Haydar hiç olmazsa hareketli bir çocuk ya.
Ha.
Kerem dokundu.
Yürü lan Haydar.
Kazım Kerem'i dumur ediyor.
Bak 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 bak.
Baba Haydar'a bak.
Haydar rakibinden
Haydar.
Hadi.
Şey Beşiktaş'ta
<laughs>
Gördün mü Haydar'ı?
sizin birlikte bir tane adam vardı ya o zaman.
Haydar'ı gördün mü? Bak ortada güzel vallahi.
Aman adam.
Haydar yürü be! Haydar be!
<laughs>
Allah gaza geldim be! Of! Vur lan!
Kerem Aktürkoğlu çıkıyor.
Kız biz <laughs> iyice yumurcak T V'ye döndük.
Bu kim lan?
<laughs>
Heh.
Yeter değil, çok koştu ama en çok koşan o.
Arkadaşlar.
Ay ay ay.
Aman olmaz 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 olmaz.
Ay Çerni.
Aa, son dakikada.
Arkadaşlar.
Son dakikada.
Çerni, Çerni gol.
Çerni gol ya. Sağlık olsun, ne yapak ya.
Hem de fena.
E ne yapak yani şimdi?
Çok tehlikeli geldiler ya.
Ya yen, yenilsin ya.
Son dakikada ya ya.
Zaten doğru dürüst adam yok ya.
Şu
Bu kadar ayakta olur mu?
Çerni başımızın belası ya.
O ikinci gol.
Yanlış, her şey yanlış.
Yani o işte
Bir tane Allah'ın golcüsü yok. Tek bir kişi ya. Bir kişi koymuşlar.
öyle öyle ne olacak?
Tabii canım ya, o kadar eksikle yani. Bence iyi idare ettik. İyi de oynadık.
Ben süper çocuklar.
İkinci yarı yoktuk. İlk yarı iyiydik de ikinci yarı yor- yorgunluk da belli oluyordu. Sağlık olsun.
Çıktı meydana gol attı.
Babanın sevinmiştir baba şimdi.
Evet, babam sevmişti.
<laughs>
Arası der ara.
Evet arkadaşlar, e, derbinin galibi Beşiktaş oldu. Valla güzel maç oldu. Dediğim gibi ilk yarı iyiydik. İkinci yarı zaten düştük. E, sıkıntılar da vardı. Yani kaybedebilirdik. Beraberlik de kokuyordu maç. Son dakika böyle şanssız gol yedik.
Kaybedeceğimiz belliydi ya.
Evet, evet ikinci yarı zaten adamlar daha da çok e, yüklendi, pozisyonlar buldu.
Yani daha, daha çok geldiler. Bizim, bizim hiçbir şey yok.
Sağlık olsun ama yani çok da hani eksiğimiz vardı.
Abraham yerlere yattı.
Yenilseydik de bir şey olmaz modunda çıkıyorduk. Ama ben yine bu eksiklere rağmen iyi oynadığımızı düşünüyorum. Siz ne diyorsunuz?
Yani.
Zaten
Otur.
<laughs> Baba.
<laughs> Dedem sinirlendi gidiyor. <laughs>
ya sinirlenmedi değil.
Yerim ben seni.
Sinirlendi değil de.
Yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın.
Eğlence maçı.
Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın. He.
Evet.